Hatırlıyorsanız arkadaşlar, sağ elimizde yaklaşık 5-6 ritim görmüştük. Bu ritimleri parçada kullanmak üzere bir ön hazırlık olarak akor geçişlerinde kullanmaya çalışacağız. Burada diğer öğretmen arkadaşlarımız gözünden kaçan bir nüans var, bir nokta var. Ben bunu sizlere vermeye çalışacağım. Bu noktada lütfen çok dikkat edin arkadaşlar. Şimdi sağ elimde şarkılarda kullanacağımız 5 ritimden ilki olan ritmimizi kullanıyorum. Ya da ikincisi çok daha uygun olacaktır. Birin sonu S'ti ve üçün başı kapatmaydı arkadaşlar. Önce ritmimizi yapıyorum. Aşağı Es, normal, üçün başı kapatma, 4 normal. 1 Es, 2 normal, 3 kapatma, 4 normal. Hızlandırıyorum. Evet. Ritme elimizi alıştırdıktan sonra arkadaşlar, bu kadar hızlı atmayacağız sol elimizde akorumuzu geçerken. Burası çok önemli bir nokta. Lütfen buraya çok dikkat edin arkadaşlar. En üstteki akorumuz olan Mi majör akorunu tekrar hatırlayalım. İkinci parmağımız 5. telin ikinci perdesiydi. Üçüncü parmağımız 4. telin ikinci perdesiydi ve birinci parmağımız 3. telin birinci perdesiydi arkadaşlar. İki akor arasında bir akordan diğerine geçerken sağ elimizin ritminin kesilmemesi gerekiyor. İşte önemli nokta burası. Ritmin kesilmemesi için ben işin püf noktasını açıklayacağım. Siz bunu ısrarla dikkat etmeye çalışın arkadaşlar. İlk parmağımı koyarken E majör akoruna ilk parmağımı, yani iki numaralı parmağımı 5. telin 3. perdesine koyarken ritme başlıyorum. Sonra diğer parmaklarımı koyuyorum ritmi atarken aynı anda. Bakın çok yavaşça. Ritmin ilk vuruşunda 2 numaralı parmağımı koyuyorum. Esimi yapıyorum. Daha sonra 3 numaralı parmağımı koyuyorum ve sağ elin ritmin ikinci zamanını yapıyorum. Sonra 1 numaralı parmağımı koyuyorum, kapatmamı yapıp çekiyorum ve dördüncü zamanı yapıp diğer akora geçmek üzere hazırlanıyorum arkadaşlar. Ama diğer akora geçmeden önce aynı akor üzerinde bir kez daha tekrarlamak istiyorum izin verirseniz. 2 numaralı E majör akoru, yani E akorunda, yani Mi majör akorunda 2 numaralı parmağımı koyarken ritmime başlıyorum. Bakın elim dışarıda önce. Tam koyduğumda başlıyorum. Diğer parmağımı koyunca diğer ritmin zamanını yapıyorum. 3 kapatma, 4 normal. Tekrar yapıyorum. 2 numaralı parmağa basıyorum. 3 numaralı parmağa Basıyorum. Bir numaralı parmağa basıyorum ve ritmin dördüncü zamanını yapıyorum. Hızlandırıyorum. 2 numaralı parmak, 3 numaralı parmağa basıyorum. 1'i basıyorum ve ritmimi atıyorum. Evet arkadaşlar, ritme başladığımızda sadece tek parmağımızı bastığımız için seslerde bir takım eksiklikler olacak. Fakat geçişlerde zaman kaybını önlemek, ritim aralarında durmamak için bu ses eksikliğine bir süre katlanacağız arkadaşlar. Sesler eksik gelse de elimizin alışması öncelikli olarak önemli. Zamanında geçmek önemli. Çünkü müzikte 3 ana unsur var aslında. Birisi melodi, yani duyguyu anlatmak isteyen kısım, tema. Diğeri ritim, yani zaman. Diğeri de armoni. Bu ana temayı destekleyen unsur. Ritim çok önemli. Çünkü zamansız bir müzik olmaz. Bu yüzden dikkat ediyoruz. Evet, yeniden yapıyoruz bir kez daha. Ve buradan diğer bir alttaki akorumuza la minöre geçiyorum arkadaşlar. Yine aynı sistemi uyguluyorum. Yani ikinci parmakta ritmin başını vuruyorum. Diğer parmağa basınca ikinci zamanını vuruyorum. Birinci parmağı da basınca kapatmayı yapıyorum ve sonra bir zamanımız daha var, dörde tamamlayacak, onu yapıyorum. Yeniden geçiyorum en baştan iki akoru. İkinci parmak, üçüncü parmak, birinci parmağa basıyorum. Tekrar yukarı geliyorum. İkinci parmak, üçüncü parmak, birinci parmağa basıyorum. Aşağı geçiyorum. Elimi kaldırıp 2, 3 ve birinci parmak. Tekrar yukarı 2, 3 ve birinci parmağa basıyorum. 2, 3 ve birinci parmağa basıyorum arkadaşlar. Şimdi üst ve alt orta akorları kullandık burada. Şimdi bir aşağıda da re minör akorumuz vardı. La minör akorundan, yani ortadaki akorumuzdan re minöre geçiş çalışıyorum arkadaşlar. Elimiz ortada, basmak için hazır. 2 numaralı parmağı basarken ritmimize başlayacağız. Ya da ritmimize ilk vuruşunu yaparken 2 numaralı parmağımıza ait olduğu tele basacağız. Dördüncü telin neresiydi? İkinci perdesi. Evet. Hemen alttaki re minör akoruna geçiyorum. Bakın burada dikkat etmemiz gereken şey neydi? 2 numaralı parmağı perde demirinin üzerine atmaktı. Yeniden başlıyorum bir önceki akorumuzdan, la minörden arkadaşlar.
Hemen ikinci parmağımızı atlıyoruz. 3 ve birinci parmak. Yukarı dönüyorum arkadaşlar. Ara vermemek zorundayız. Bu çok önemli. Kesintiye uğratmayın. Yapamıyorum değil. Yavaşça yaparak üzerine gidin arkadaşlar. Hiç acele etmeyin. Şu hızda da olabilir. Bu hiç önemli değil. Hemen yapmak hatalarımızı pekiştirecektir. Yanlışlıklarımızı kalıcı hale getirecektir. O yüzden lütfen ara vermeyin ve boşluklar yapmamaya çalışın. İkinci parmağımızı basıyoruz. Üçüncü parmak ve birinci parmak. Sol elimiz için söylüyorum bunları. Yukarı, ikinci parmak, üçüncü parmak ve birinci parmak. Sağ elimiz şaşırmıyor. Aklımız sağ elimizde olacak arkadaşlar. Sağ elimizi düşünelim ama sol elimize bakalım. Evet. Gitgide hızlanmaya çalışıyoruz. Sol el için söylüyorum. İkinci parmak, üçüncü parmak ve birinci parmak. Aşağı akor, üçüncü parmak ve birinci parmak. Hızlanmaya çalışıyorum. Siz hemen bir günde hızlanmayacaksınız arkadaşlar. Ama ben bir iki günlük sonrası hızı gösteriyorum şu anda yaparken aynı zamanda. Daha sonra parmaklarımız arkadaşlar ikisi birlikte basmaya başlayacak kendi alıştıktan sonra. Hatta üçü birden aynı anda basmaya başlayacak. Mesela şu şekilde. Aynı anda basacak. Bunun için zaman gerekli. O yüzden bütün parmakları aynı anda geçmeyin. Sizlere öğrettiğim gibi tek tek basarak. İkinci parmak, üçüncü parmak, birinci parmak şeklinde geçmeye çalışın arkadaşlar. Evet, şimdi en üst akorumuz mi majörden la minör ortadaki akora geçtik. Daha sonra ikisini birbirine sürekli geçtik. Mi majör, la minör, mi majör, la minör şeklinde. Daha sonra la minörden re minöre geçtik sürekli arkadaşlar. Yani A, M, D, M, A, M, D, M, la minör, re minör, la minör, re minör şeklinde bir çalışma yaptık. Bunları parçalarda kullanmak üzere hazırlık yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi de re minör akorundan do majör akoruna, yani en alt akordan üçüncü geçtiğimiz akorundan dördüncü ritimle geçiyoruz arkadaşlar. Evet, re minörden başlıyoruz. 2, 3, 1 ve üçüncü parmağımızı hemen atıyoruz arkadaşlar. Unutmayalım lütfen.
Tekrar başlıyoruz. 2, 3, 1. Ritmimizi atarken üçüncü parmağımızı düşünüyoruz arkadaşlar. Ritmimizin sonunda rahatladığımız zaman hemen C akoruna üçüncü parmağımızı atmayı düşünüyoruz. Çünkü burası önemli bir geçiş noktası. Ritmin geri kalanını yapabilirsiniz ama bittikten sonra eğer planlamazsanız daha önceden pat diye takılır kalırsınız arkadaşlar. Evet ve bu kendini tekrarlar durur. Siz bunu çalışarak geçeceğini düşünürsünüz ve bunun sinirsel ve kendi kendinizi yöneterek, komut vererek aşılabilecek bir şey olduğunu anlayamazsınız arkadaşlar. Bu yüzden ritmimizin sonunda hemen üçüncü parmağımızı atmayı düşünüyoruz ki ritmimiz bittiğinde şaşırıp kalmayalım, nereye geçeceğimizi düşünmeyelim diye. Evet, ben bunun için sizlere hazırlayacağım arkadaşlar. İkinci parmak, 3, 1 ve hemen üçüncü parmağımı düşünüyorum arkadaşlar yukarı atmayı. Hemen ikinci parmağımı aşağı atmayı düşünüyorum re minör için. İşte bu. Re minörü tamamlarken C akorunun üçüncü parmağını yukarı atmayı düşünüyorum. Buradan yukarıya atmayı düşünüyoruz arkadaşlar ritmin sonunda. Evet, yeniden yapıyorum. Yoksa takılır kalırız. Hemen üçüncü parmağı düşünüyoruz. Ritmin son vuruşunda düşünmemiz yeterli arkadaşlar. Bakın. Üçüncü parmağı düşün. İkiye aşağı basmayı düşün. Üçü yukarı basmayı düşün. Evet, bu şekilde çok kolaylıkla geçebileceğiz. İki aşağı. Diğer parmaklar arkasından geliyor arkadaşlar. 3 yukarı, unutmuyoruz. Evet. Gitgide hızlanıyoruz arkadaşlar. Sizler hemen hızlanmayın. Yoksa takılırsınız. Böylece iki ritmin arasında hatırlayacağımız parmaklar bize sorun çıkarmayacaklar. Hemen kendilerini o bölgeye atmaya başlayacaklar arkadaşlar. 2 aşağı, 3 yukarı. 2 numaralı re minör için aşağı iniyor. Ritmin başında 3 numarada do majör için yukarı çıkıyor arkadaşlar. Sadece bunu hatırlamaya çalışsak bile her şey halloluyor.
C ve G akorları arkadaşlar. Evet, başlıyorum. Üçüncü parmak, 2, birinci parmağa basıyorum. Diğer akora geçiyorum, G akoruna. Üçüncü parmak, 2 ve dördüncü parmak. Tekrar C'ye geçiyorum. 2 ve birinci parmağa basıyorum. Üçüncü parmak, bir alt tel ikinci parmak ve dördüncü Parmak. Tekrar C akora 3, 2 ve 1 parmak. Üçüncü parmak, ikinci parmak ve dördüncü parmak. Bunu bu hızda yapmanız yeterli arkadaşlar ilk etapta. 1-2 gün sonra biraz daha hızlanacaksınız. Ve parçalar da uygulanabilecek bir tada gelecek arkadaşlar. Evet.
Bu 5 akorumuzu şarkılarda kullanabileceğimiz yeterlilikte birbirlerine geçmeyi öğrendik arkadaşlar. Fakat bunu ayrıntılarıyla ayrı parçalar halinde geçmek yerine bir parça bir bütündür biliyorsunuz. Önce şimdi de bir bütün olarak geçmeyi deneyelim ki parçalarda fazla zorlanmayalım arkadaşlar. Şimdi çok yavaş bir biçimde ben bu 5 akoru aynı ritimle tek tek geçeceğim arkadaşlar. Böylece kendi içimde de bir özgüvenim gelecek. Parçalarda kullanacağımız bu 5 tane akoru da hiç duraksamadan geçmiş olacağım. Böylece karşımıza çıktığında herhangi bir parçada rahatlıkla geçebileceğim bir bütün olarak bunları. Evet. İlk akorumuzdan başlıyoruz. İlk akor mi majör, orta akor la minör, alt akor re minör ve basamaklı akorumuz do majör ve en son akorumuz farklı bastığımız sol majör arkadaşlar. Evet. Mi majörden başlıyorum. 1, ikinci parmak aşağı. Evet. İkinci parmak yine aşağı düşünüyoruz re minör için. Ve üçüncü parmak yukarı düşünüyoruz do majör için. Üçüncü parmak tekrar yukarı sol majör için. Evet. Burada durdurabiliriz geçici olarak arkadaşlar. Daha sonra hiç ara vermeden sürekli devam ederiz. Bir kez daha yapıyoruz. Mi majör ikinci parmakla başlıyoruz. La minöre geçerken de elimizi kaldırıp 2'ye atacağız. Arkası gelecek arkadaşlar. Re minör yine 2, demir üstü. Şimdi 3 yukarı 5. tele ve 3 tekrar yukarı gidecek şimdi G için. Evet. Tekrar baştan başlayabilirim hiç ara vermeden arkadaşlar. Bire aşağı iniyorum. Merdiven gibi bakın. İlk 3 akorumuz birer aşağı iniyor. Re minörde küçük bir değişiklik var sadece. Şimdi 3'ü yukarı düşünelim ki geç kalmayalım ritmimiz bitince.
Ve son akorumuz. Tekrar baştan alacağım. Bakın arkadaşlar, 2 numaralı olduğu parmağın aynı yerine basıyorum. Mi majör, ikinci akorumuz orta akor. Hep ikinci parmakla düşünerek rahat geçebiliyoruz. Yine ikinci parmağı düşünüyoruz. Şimdi üçüncü parmağı düşünüyoruz do majör için. Evet. Ve arkası geliyor. Alışmışlar çünkü sinirsel olarak birbirlerine bağlı. İlk parmağı düşünürseniz diğer parmakların seçenekleri azalıyor arkadaşlar. Ve sinirsel olarak birbirlerine yol veriyorlar. Yol gösteriyorlar arkadaşlar. Evet. Üçüncü parmağı yukarı atalım. Evet. Do majör için. Ve en son sol majörle yine üçüncü parmağı atıyoruz. Yani ilk önce ikinci parmaklar, sonra da üçüncü parmakları düşünüyoruz arkadaşlar. Bakın ikinci parmağı düşünüyoruz mi majörle. Sonraki akorda da ikinci parmak. Sonraki akorda da ikinci parmak. Bu kadar basit eğer doğru yöntemleri kullanırız. Şimdi üçüncü parmak. Ve tekrar üçüncü parmağı düşünerek G'deki bitirişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Sizler de 20-30 defa bunu her 5 akoru bir geçiş, bir tur olmak üzere atın arkadaşlar. Sizi çok rahatlatacaktır parçalar içerisinde.
Sadece şu akorları bu şekilde geçebildiğinizde artık parçaları ritimle çalabilecek duruma geleceksiniz. Ondan sonra söylemek kalıyor arkadaşlar.